Arkadaşlar iyi çalışmalar. Örneklerimize devam ediyoruz. Örnek, bugünkü örneğimiz decimal sayıyı binary sayıya dönüştürme. Decimal dediğimiz sayı günlük hayatta kullandığımız sayılar arkadaşlar. Ee, binary sayı da sıfır ve birlerden oluşan sayılar. Biz kullanıcıdan bir sayı alalım. Bu sayıyı binary'e dönüştürelim. Yani ikilik tabana dönüştürelim. Hemen int sayı diyorum ve onluk, pardon, ikilik diyorum. Kullanıcıdan alalım. Bir sayı giriniz diyelim. Scanf'le alalım arkadaşlar. Yüzde D. Bu aldığım sayıyı for döngüsüne e, ile çözelim arkadaşlar. For i eşittir. Ben burada e, bit olarak sekiz bit bir byte'tır. sekiz bit yeterli arkadaşlar. Çok uzun bir sayı almak istemiyorum. Konunun anlaşılması için yeterlidir. sekizden başlasın. I büyük ve eşit olsun sıfıra. I her döngüde azalsın. Burada arkadaşlar e, ikilik sayıyı burada tanımlamıştık. İkilik eşit olsun. E, bitwise operatörü uygulayacağız burada. E, aldığımız sayıyı bir karakter kaydır diyoruz. E, yani bir karakter değil de i'inci değerine kay diyoruz. I sekizden başlayacak. sekizinci bitten başlayacak. E, ve bu durumda bir karşılaştırma yapacağız. E, eğer i pardon ikilik ve operatörüyle karşılaştıralım. Ee, eğer bir ise printf bir diyelim. Bir şöyle boşluk verelim. Else printf sıfır diyelim arkadaşlar. Şu şekilde kodumuz tamam. Bir F on bir ile test edelim. F on bire bastım. Bir sayı giriniz dedi. on dedim arkadaşlar. Onun binary karşılığı, yani sekiz bitlik bir e, düzenlemedeki karşılığı ilk e, dört bit boş kalıyor. Burada dokuz bit olarak almış. O önemli değil arkadaşlar. dokuz, e, sekiz bitlik karşılığı onun karşılığı budur arkadaşlar. Bir de farklı bir sayı deneyelim. E, beş diyorum. beşin binary'deki karşılığı yüz birdir. Doğru. bir dersek sadece burası bir oluyor. Diğerleri sıfır oluyor. iki dersek burada bir, diğerleri sıfır oluyor. İsterseniz bir de ikiyi deneyelim arkadaşlar. iki dedim. Enter'ladım. Gördüğünüz gibi burası bir, diğerleri sıfır. Yani onluk tabandaki aldığım sayıyı e, burada arkadaşlar isterseniz bir de büyük rakam gireyim. altmış dört giriyorum. bir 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 çıkması lazım. Pardon, altmış üç bir bir çıkıyordu. altmış üç dedim, enter'ladım. Gördüğünüz gibi buraya kadar bir bir geldi. E, yüz yirmi yedi dersem burası da bir olur. Onu da test edelim. Çünkü binary karşılığı O şekildeydi. yüz yirmi sekiz, pardon yüz yirmi yedi diyeceğiz. Bir eksi yüz yirmi yedi. Gördüğünüz gibi buraya kadar. iki yüz elli beş dersem burası da bir olacak. Onu da test edelim. iki yüz elli beş. Gördüğünüz gibi sekiz bitlik olduğu için bu en fazla beş yüz on ikiye kadar gider arkadaşlar. beş yüz on iki almaz. beş yüz on bir dedim mi tamamı bir olur. Arkadaşlar örnek uygulamamız bu kadar. Bir sonraki örnekte görüşmek dileğiyle hepinize iyi çalışmalar.